22 Ocak 1903 Yusuf Şevki Efendi'nin vefatı. Mutasavvıf. Gümüşhanevi halifelerinden olan ve halk arasında Kondulu Hacı Yusuf Efendi diye anılan ve bilinen Yusuf Şevki Efendi, Trabzon Dernekpazarı ilçesinin Kondu köyü Ekşi Ali mahallesinde 1840'da dünyaya gelmiştir. Doğum tarihiyle ilgili kaynaklarda değişik rakamlar vardır. Ancak 1903 yılında 63 yaşındayken vefat ettiğine göre en sağlıklı doğum yılı 1840 olmuş olur. Babası doğduğu mahalle olan Ekşi Ali mahallesini kuran Ekşi Ali soyundan marangoz ustası Hasan Efendi'ydi. Hasan Usta 3 oğlunu okutabilmek için gece gündüz başkalarına çalışır, gece kendi evini yapardı. Dedesinin adı ise Ali Efendi'dir. Yusuf Şevki Efendi ilk öğrenimini ağabeyi Mahmud Efendi'den alır. Çevrede bulunan diğer Of alimlerinden de dini eğitim alır. Daha sonra büyük din alimi olan meşhur Gümüşhanevi Ahmet Ziyaüddin Efendi'nin öğrencisi olur. Ondan okuyup icazet aldıktan sonra Of'ta müderrislik yapmıştır. Kendi köyünde kurduğu medresede 40 yıl müderrislik, Of'ta müftülük, Samsun İdadisi'nde öğretmenlik yapmıştır. Devrinin en büyük alimlerinden ve şeyhlerinden ve Gümüşhanevi Ahmet Ziyaüddin Hazretlerinin önde gelen halifelerinden biriydi. Türkiye çapında büyük şöhreti vardı. Devrinin padişahıyla mektuplaşırdı. Yusuf Şevki Efendi'nin yolunu son devrin büyük müderris ve şeyhlerinden Çaykaralı Hacı Ferşat Efendi devam ettirmiştir. Şeyhine damat olan Hacı Ferşat Efendi de Gümüşhanevi tekkesine bağlı büyük şeyhlerden biriydi. Kondulu Hacı Yusuf Efendi, Of'ta doğmuş olmasına rağmen İstanbul'da yetişmiş, Mısır'da El Ezher Üniversitesi'nden mezun olmuş ve oradan icazet almıştır. Mısır, Suriye ve Hicaz'da uzun yıllar kalmış ve oralarda ders vermiş, talebe yetiştirmiştir. Mekke, Medine ve Musul bölgelerinde bilhassa bir hayli talebe yetiştirmiştir.
Yusuf Şevki Efendi Bayburt'ta, Samsun'da ve Trabzon Araklı'da birer cami yaptırmıştır. 1897 yılında Osmanlı-Yunan Savaşı'na gönüllü olarak katılıp savaşmıştır. Of ve çevresinde o devirlerde bulunan bütün müderrisler, alimler, mürşit ve şeyhler ya doğrudan doğruya veya dolaylı olarak Hacı Yusuf Efendi'den icazet, halifelik veya feyiz almışlardır. Çaykara Yeşilalan köyünden Hacı Mehmet Nuri Efendi'ye verdiği icazetnameye bastığı 1293 tarihli mühründeki mahlası Racil Feyzil Ebedi Yusuf İbni Hasan el-Halidi'dir. Kondulu Hacı Yusuf Efendi'nin yazmış olduğu eserlerinin bir kısmı basılmış, bir kısmı basılmamıştır. Hocası Gümüşhanevi'nin 1894 yılında vefatından sonra kendi ölümüne kadar kendi köyü olan Kondu ve Holaysa yani Yeşilalan köylerindeki medreselerde hocasının meşhur Ramuz el Ehadis adlı kitabını okuttu ve fırsat buldukça 40 günlük erbainlere, halvetlere gidiyordu. Hacı Yusuf Efendi doğduğu Kondu köyünde 1903 tarihinde 63 yaşında vefat etmiştir.